Efendim merhabalar. Bundan böyle YouTube'da da karşınızda olmaya çalışacağım. Şimdi elbette bir koronavirüs sürecinde geçiyoruz. Bu süreçteki ilk videolar bununla alakalı olacak ama önümüzdeki süreçte hem geçmişte muhabirlik yaptığım dönemden bu yana birebir izlediğim haberler, haberlerin arka planını, o haberleri takip ederken yaşadıklarım çok çarpıcı anılar ki birçoğu içerisinde ayrı ayrı haberler barındırıyor. Hem onları aktarma niyetindeyim. Hem fikri takip gerçeğiyle hareket ederek geçmişte yaşanan bazı olayların bugünkü yansımalarını veya bugünle kıyasını ya da bugünün geçmişteki örnekleriyle kıyasını anlatmak, aktarmak niyetindeyim. Bunun dışında kısıtlı yayın sürelerimizde aktaramadığımız birçok gerçek, birçok haber oluyor ya da aktardığımız haberlerin arka planını, ayrıntısını, kulisini belki aktaramıyoruz. Süreye bağlı olarak çok fazla özetliyoruz. Halbuki ayrıntılarında çok başka gerçekler yatabiliyor. Bunları aktarmak istiyorum. Diğer yandan örneğin bu koronavirüs sürecinde birçok bilim insanını konuk ettik. Elbette 1 saatlik, 2 saatlik süre zarflarında hem sizlerin sorularını aktarmaya çalışıyorum. Hem hafta boyunca o çalıştığım derslerden, haberlerden, haber başlıklarından, haberlerin ayrıntılarından çıkarmış olduğum, kendi merak ettiğim gerçekler var. Toplumun en çok merak ettiği soruları bir araya getirmeye çalışıyorum ama yine de zaman el vermiyor. Bazı detayları konuşamayabiliyoruz ya da yayın sonrasında bambaşka bir gerçek, bambaşka bir haber ortaya çıkabiliyor ve kendileriyle bunun değerlendirmesini yapabiliyoruz. Sorularımızı soruyoruz, yanıtlar alıp aydınlanabiliyoruz. Dolayısıyla bunları da aktarma niyetindeyim. Yayın dışı saatlerde, elbette mesai saatlerimiz dışarısında, akşamda, akşamın ilerleyen saatlerinde, gece saatlerinde olan bazı olaylarla alakalı kendi merak ettiklerime aldığım cevapları yine YouTube üzerinden güncel haberlerin arka planını da aktarmak niyetindeyim. Şimdi bugün ne konuşacağız? Koronavirüs meselesini konuşacağız. Koronavirüsle alakalı bugün çok çarpıcı bir haber geldi. Oxford'dan geldi. Bu habere geçmeden önce 2 gün önce yine Oxford kaynaklı bir haberi aktarmak istiyorum sizlere. Şimdi Oxford bir bilgi paylaştı, bir açıklama yaptı ve dedi ki Covid-19 aşı çalışmasında ikinci faza geçtik. 10.260 kişide denenecek. Umut verici bir açıklama. Zaten insanlık umut arıyor. Aşı ne zaman? Eylül'de mi? Aralık'ta mı? Gelecek yıla mı sarkacak? Bunun merakı içerisinde herkes, hepimiz gibi. Ve Oxford Üniversitesi'nin 10.260 kişide ikinci faz açıklamaları, oh, bir eşik daha açıldı. Çok detayına vakıf olmasak bile. Yani bu iş artık herhalde bir düzene girdi. Aşı konusunda yakındır. Yazdan sonra galiba bir haber alacağız duygusu yerleşti. Çünkü Oxford Üniversitesi de hep Eylül ayını işaret ediyordu. Şimdi bu umut verici açıklamanın ardından bugün gündeme bomba gibi bir açıklama düştü. Yine Oxford'dan geldi bu açıklama. Oxford'da bir profesör, adını vererek paylaşayım, Adrian Hill.
Diyor ki koronavirüsü karşı aşı geliştirme çalışmalarımız devam ediyor. Daha önce Eylül ayına kadar etkili bir aşı geliştirme ihtimalinin %80 olduğunu söylemiştik. %80 oranında bunu geliştirme şansımız var. Üstelik Eylül'de demişlerdi. Bunu hatırlatıyor ama şimdi %50 hiç sonuç alamama ihtimali var. Yani bu oran yarıya düşmüş durumda. %50-50 olmuş durumda. Bunun nedeni de çok çarpıcı bir gerçek. İhtimal %50'ye düştü çünkü vaka sayısı azalıyor diyor. Dolayısıyla bu çok çarpıcı bir gerçeği de karşısına koyuyor insanlığın. Vaka sayısı azaldıkça yani aşı bulamayacak mıyız? Bilim insanları aşıyı bulamayacaklar mı? Bu nasıl bir açıklamadır? Arka planında neler yatıyor? Neden? Çünkü hatırlayacaksınız komplo teorilerini. İlk başta işte Wuhan'daki laboratuvarlar, Amerika Birleşik Devletleri ki Wuhan'daki laboratuvarın başka suçlandığı noktalar da var. Onu bir başka videoda yine bilim insanlarından aldığım cevapları aktarmak üzere buradan da yayın yapmak isterim, iletmek isterim. Ama ona gelmeden önce bu tip komplo teorilerini besleyecek bir adımla karşılık verenler oldu. Sosyal medyada bunu gördük. İşte Oxford vaka sayısı düştükçe aşı zor diyor. Demek ki işte vaka sayısının belli bir seviyede olması lazım. Çünkü bu biyolojik bir silah. Çünkü bu işte bir plan dahilinde salındı. İnsanlara zerk edilmeye çalışılıyor. Virüsün bulaştırılması çalışılıyor. Dolayısıyla ya da şöyle deniyor. Aşıyı satmak için virüsü öldürmeyecekler. Hep belli bir seviyede kalacak. Bu gibi yorumlarla karşılaştık. Oxford Üniversitesi özetle şunu söylüyor. %80'den %50'ye düşüş ne anlama geliyor? Yani bunu nasıl anlayabiliriz? Virüse karşı bir yarış içerisinde değil miydik? Yani vaka sayısı azalmakla beraber aşıyı bulsak ne güzel olmaz mıydı? Böyle düşünmek lazım elbette. Ama şöyle bir şey söylüyor Oxford Üniversitesi. Covid-19'un yani yeni tip koronavirüsün en azından kısa bir süre daha bizimle kalmasını istediğimiz garip bir durumdayız. Yani tam da o komplo teorilerinde o beslenecek yer ki sosyal medyadaki birçok paylaşımda işte görüyor musunuz? İstiyorlar. Belli bir süre daha devam etmesini istiyorlar şeklinde yorumlar geldi. Böyle algılanması ilk aşamada elbette sürecin hakimiyetinden bağımsız olarak doğal görünebilir. Doğal bir refleks olarak görünebilir. Ben de bunu merak ettim. Böyle bir açıklama neden yapılır? Bu tip tepkiler gelebileceğini bilerek. Yoksa haklı bir açıklama mıdır? Bilim bize bu konuda ne söylüyor? En önemlisi o. Gerçekten de vaka sayısı azaldıkça aşı çalışmaları biter mi? Aşı çalışmaları uzar mı? Daha uzun bir sürece evrilir mi? Zorlaşacak mı ortaya çıkması? Neden? Çünkü işte aşıyı denenecek insan sayısı nasıl biter diye düşünüyor insan bir yandan. Diğer yandan da şunu düşünüyor elbette. Ya virüs izole edilmişti. İnsanların vücudundan alındı, izole edildi ve Halihazırda elimizde zaten virüs varken ve üzerinde çalışılmışken neden etki etmesin ki insanlara? Vaka sayısı azalsa dahi korumacı bir aşı, koruyucu bir aşı yapılamaz mı diye elbette bu konu soruluyor. Ben de Profesör Doktor Derya Unutmaz'a sordum. Halk TV hafta sonu ana haber bültenlerinde sıklıkla konuk ediyorum biliyorsunuz. Sizler de sorularınızla sağ olun katkıda bulunuyorsunuz. Profesör Doktor Derya Unutmaz'a gönderdim haberi. Dakikalar önce konuştuk ve kendisine şunu söyledim. Böyle bir açıklamayı nasıl yorumlamak lazım? İlk tepkisi çok net oldu. Daha önce de bu konuda ya bazı üniversiteler erkenci açıklamalar yapıyorlar minvalinde konuşmuştu Profesör Doktor Derya Unutmaz. Şimdi Jackson Laboratuvarı'nın baş araştırmacısı, değerli Türk bilim insanı, beni şaşırtmadı dedi Oxford Üniversitesi'nin açıklaması ile ilgili. Zaten %80 Eylül'de hazır demeleri bile çok erken ve abartıydı dedi. %50 ihtimal bile hala çok yüksek. Bunun şerhini de düştü Profesör Unutmaz. Bu iş için de maalesef, yani işin içinde maalesef büyük paralar dönüyor. Dolayısıyla bu tip aşırı olumlu açıklamalar da erken yapılabiliyor diyerek sektör gerçeğine vurgu yaptı. Vaka sayısının bu süreci nasıl etkileyeceğini ya da etkiler mi? Oxford bu konuda ne demek istedi? Bunu sordum. Şunu söyledi. Bir miktar etkileyecek elbette. Çünkü çalışmaları yoğun vakaların, popülasyonun, nüfusun yoğun olduğu noktalarda yapmak lazım. Örneğin Çin'de bir aşı geliştirmek şu aşamada mümkün değil. Çünkü yayılan bir vaka yok. Evet, arada ikinci, üçüncü dalga var ama yeterli sayıda insanla bunu yapmak şu an Çin'de pek olası görünmüyor dedi. Bu durumda aşının geniş bir kitlede, geniş bir nüfusta koruyucu olup olamadığını araştırmak pek mümkün değil. Yani insanlara koruyucu bir aşıyı zerk edeceksiniz, iğneyi vuracaksınız, aşıyı vuracaksınız. Sonrasında çok ciddi miktarlarda yayılan bir virüs olması lazım ki acaba koruyor mu, ne kadar koruyor bunu görebileceksiniz. Dolayısıyla insan çalışmalarının, aşı insan çalışmalarının aşıyı bulma aşamasında klinik çalışmalardan çok daha uzun sürdüğüne vurgu yaptı. Yani aşı insan çalışması çok daha uzun sürüyor diğer aşamalara, eşiklere bakıldığında. Eylül'de ancak bu aşının koruma ihtimalinin yüksek olduğunu anlayabiliriz. Ama gerçek emin olduğumuz bu aşının gelişimi yıl sonundan çok önce zor gözüküyor. Eğer ikinci bir dalga olmazsa, gündemimiz bir anda değişmezse. Ben de bunun üzerine kendisine şunu sordum. Oxford Üniversitesi'nin açıklamasında belli bir bölüm var. En çok dikkat çeken, paylaşılan, alıntılanan bölüm. Koronavirüsün en azından kısa bir süre daha bizimle kalmasını istediğimiz garip bir durumdayız diyor Oxford'daki profesör. Ben de bunu sordum. Var mı böyle bir şey? Yani gerçekten isterler mi? İkinci dalgaya elbette dikkat çekerek şunu söyledi Derya hocamız. Dünyanın başka yerlerinde yapılması lazım zaten.
Aşı çalışmaları nerede? Güney Amerika'da. Nerede? Hindistan'da. Bu gibi ülkelerde yapılırsa daha hızlı sonuç alınır. Yani eğer bir hızdan bahsediyor isek ki kendisi Eylül ayına dair %80 çok yüksek oran, Eylül ayı için %50 bile yüksek oran diyen bir profesör. Ama hızlandırmak için bir strateji önerisi var. Güney Amerika, Hindistan gibi yerlerde denilirse daha hızlı sonuç alınır ama burada da politik durumlar devreye giriyor dedi. Bu denenen aşılardan hangisinin iyi olduğunu bilmiyoruz dedi. Oxford'un maymun denemeleri çok iyi sayılmaz dedi. Bu vurguyu da yaptı. Birkaç ay bekleyip görmek lazım dedi. Özetle bunu söyledi. Bir de uyarısı var. Şu anda kim tarih veriyorsa yanılma olasılıkları o kadar fazla. Tarih vermek için dahi erken bir dönemdeyiz. Bunun vurgusunda bulundu. Biz daha uzun bir sürece hazırlıklı olmalıyız. Çünkü erken mucize olursa hem çok iyi olur. Daha uzun bir sürece hazırlandığımız için iyi bir sürpriz olur bizler için. En azından tersi durumda da hayal kırıklığı, umutsuzluk, bunun oranı daha düşük olur dedi. Bunu sadece Profesör Doktor Derya Unutmaz'ı değil bir de Çağatay Tarhan'a sormak istedim. İstanbul Üniversitesi'nden moleküler biyolog. Çağatay Tarhan bu konuda bir moleküler biyolog olarak elbette Profesör Doktor Derya Unutmaz'a eş açıklamalarda bulundu, eş yorumlarda bulundu. Örneğin seneye baharı bile bulabilir dedi. Profesör Doktor Derya Unutmaz'dan ayrı olarak ama Derya Unutmaz hocamız da Çağatay Tarhan'ın aynı yerde buluştuğu nokta en başından beri abartılı bir tahmin olarak görünüyordu. Eylül diyorlar. Beklendiği gibi o süre uzayacak. Seneye baharı bile bulabilir vurgusunda bulundu. Aşının işe yarayıp yaramadığını bulmak için elbette belli sayıda bir insan nüfusu lazım. Bu konuda Oxford'un beklentisi bu aşamada bir bilimsel beklentidir aynı zamanda. Aşının tırnak içinde çalışıyor olabilmesini görmek için en azından. Aşıyı bulma süresi arttıkça onu test edecek ortamın da belli miktarlarda en azından kalması lazım. Çünkü bir ikinci dalga gerçeği var. Ola ki aşı yeterli miktarlarda denenemedi vesaire. İkinci dalga sırasında o aşıyı aynı zamanda deneyebilecek misiniz? Bambaşka bir mutasyon mu karşınıza gelecek? Bu elbette çok şüpheli bir durum. En çok merak edilen hususlardan biri de elbette bu aşının ne zaman üretileceği ve ne zaman tüm dünyada dolaşıma sokulabileceği, ulaşılabilir olacağı. En önemlisi bu ulaşılabilir olması. Çünkü aşının dağıtımı konusunda da çok farklı süreçlere işaret ediyor bilim insanları. Daha önceki örneklerine dayanarak elbette. İlk videoyu burada noktalıyoruz. Koronavirüsle alakalı özellikle Oxford'un yapmış olduğu bu aşı açıklaması, vaka sayısı düşerse aşı da zor derken ne demek istediler? Bunu irdelemeye bilim insanlarının cevapları üzerinden bunları aktarmaya çalıştım. Bambaşka videolarla, bambaşka güncel konularla tekrar karşınızda olacağım efendim. Hoşça kalın.